Genel Bilgiler video serisinin ikinci videosu eklemler hakkında genel bilgi. Size bu videoda eklemler hakkında bilgi vereceğim. Eklem nedir? Eklem iki kemiğin birleşim noktasına biz eklem diyoruz. Anatominin eklemle ilgilenen alanına biz artroloji diyoruz. Kemikler eklem bölgelerinde hareket etmek zorundalar mı? Hayır, hareket etmek zorunda değiller. Sadece iki kemiği birleşim noktası bizim için eklem demek için yeterlidir. Latince olarak eklem demek artikulasyo demek. Eklemler de articulationes demektir. Eklemler birçok şekilde sınıflandırılabilir. Bu sınıflandırma tipi şu, şöyle. Diyor ki simplex'te sadece iki tane eklem, iki tane kemik eklem yapmıştır. İkiden fazla kemik ekleme katılmışsa buna kompozida özelliği veriliyor. Bizim daha çok kullandığımız sınıflandırma şekli de şu, hareket yeteneklerine göre eklemleri sınıflandırmak. Oynamaz, yarı oynar ve oynar şekilde. Latince isimleri de şöyle. Articulationes eklemler demek. Fibroz oynamaz. Cartilaginea yarı oynar. Synoviales oynar. Şimdi sudan aklınızda kalsın. Su çok akışkandır ya. Oradan oynar şeklinde. Kartilaj da kıkırdak da bükülebilir. Hani elastik özelliği vardır ama tam da akışkan değildir. Yarı oynar. Fibroz da zaten bağ doku sıkı demek. Oradan aklınızda kalsın. Fibroz tip eklemlerin çeşitlerine bakalım. Ben size daha çok sindesmoz, sutur ve gonfozis'den bahsedeceğim. Sindilezis çok çok çıkmıyor ama aklınızda kalsın diye duymuş olun diye söyledim. Şimdi sutura tip yarı oynamaz eklemlerimiz kafa kemiklerimizde arasında oluşan eklem tipi. Bakın sutur zaten dikiş demek. Burada testere dişine benzer eklemler görmekteyiz. İşte sutura tip eklem tipi bu. Sindesmoz tip iki kemiğin fibroz ligamentler aracılığıyla oynamaz bir eklem oluşturulmasına denir. Sindesmoz. Bakın burası bacağımızın ayak bileğimizle bacak kemiklerimiz arasındaki kısım. Bacak kemiklerimizin distali uçlarında yapışan şu ligament şuradaki eklemi oluşturmuş. Burayı oynamaz eklem yapmış. Bir sonraki oynamaz eklem tipimiz gonfozis. Şöyle aklınızda kalsın, bir çiviyi tahtaya çaktığınızı düşünün ve çakarken de açığa çıkan sesin gonf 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 olduğunu düşünün. Gonf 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 diye çaktım çiviyi tahtaya. Gonfozis tip. Yani dişleri çivi gibi alt çene kemiği ve üst çene kemiğine çakmışsınız. İşte bu eklem tipi gonfozis. Yarı oynar eklemlerimiz sinkondrozis ve simfizis, iki tip var. Sinkondroz arada kıkırdak bir parça olduğunu söylüyor aslında. Bazı kitaplarda sinkondrozis tipin oynamaz eklem olduğu söylenir. Çünkü bu kıkırdakların bazıları daha sonra kemikleşir ve oynamaz eklem olur.
Mesela bu kaburgalarımız ile göğsümüzün ortasındaki kemikle yani sternum ile yaptıkları eklemler sinkondrozise örnektir. Bir sonraki yarı oynar eklem tipi simfizis. Bu da en güzel örnek leğen kemiklerimizin önünde bir fibrokartilaj disk sayesinde yaptıkları eklem simfizis pubis. Aynısı omurga, iki omurga gövdesi arasında fibrokartilaj bir disk vardır. Bu da simfizis tip yarı oynar ekleme örnektir. Oynar eklemlere gelelim. Oynar eklemler biraz daha farklı. Neden? Çünkü bize hareket yetenekleri sağladıkları için çıkma olasılıkları daha yüksek. O yüzden bunları bir arada tutan birkaç yapıdan bahsedeceğim size. Bakın bu bizim bir tipik bir oynar eklem kapsülünü göstereceğim size şimdi. Bakın şu eklem kapsülü. Periostunun dış katmanı fibröz katman olarak devam eder eklem kapsülü. Şurada mor bir membran görmekteyim, lila. Bu da sinovial membran, sinovial sıvı üretir. Nereye? Eklem boşluğuna. Eklem boşluğu da cavitas articularis. Cavum articularis. Burada sinovial sıvı ne işe yarar? Yağ gibi düşünün, bu makinelerdeki yağ gibi iki kemiğin hareket ederken sürtünmesini azaltıyor aslında. Bu kemiğin eklem yüzü burasıdır. Bu kemiğin eklem yüzü burasıdır. Eklem yüzlerine bakın bir kıkırdak yapı görmekteyiz. Bu bizim hiyalin kıkırdağımız. Hiyalin kıkırdağın çok güzel bir özelliği var. Üzerine yük bindirirseniz basıncı daha da azaltmak için böyle yayvanlaşır. Alanını arttırır. Yük ortadan kalkınca eski haline döner. Yani yükün basıncını azaltmış olur. Hiyalin kıkırdağın özelliklerinden biri. Bir de neden bahsedeceğim size? Diskus, meniskus ve labrumdan. Şimdi bunların amaçları ne? Diskus. Diskus'tan bahsedeceğim önce. Bu bizim köprücük kemiğimiz. Köprücük kemiğimizin göğsün ortasında bulunan sternum kemiği olan eklemi görmekteyiz. Köprücük kemiğinin kürek kemiğimiz ile yaptığı eklemi görmekteyiz. Niye burada diskus var? Çünkü bu eklemler, bu kemikler birbiriyle uyumlu değil eklem yapabilmek için. Bu diskler uyumu sağlıyorlar. Tamam mı? Bir sonrakisi menisküs. Menisküs de yine aynı şekilde eklem uyumunu sağlıyor. Yani kemiklerin uyumunu sağlıyor eklem için. Şurada gördüklerimiz her bir yarım ay menisküs. Bu vücudumuzda sadece dizde bulunuyor. Genelde sporcular bunu yırtar. Menisküsünü de yırtmış falan derler. Çapraz bağlarını ve menisküsünü yırtmış derler. Çok sık yırtılır sporcularda. Bir sonraki de labrum. Labrum da omuz ve kalça eklemimizde bulunuyor. Labrum eklem yüzünden birini genişletip derinleştiriyor. Yani kol kemiği ile kürek kemiği arasındaki eklemin uyumunu arttırıyor. Amaç bu.
Oynar eklemleri eksenlerine göre sınıflandırabiliriz. Bir de eklem yüzlerine göre sınıflandırabiliriz. Daha çok eklem yüzlerine göre sınıflandırmadan bahsedeceğim. En az hareketten en çok hareket yeteneğine sahip olarak gideceğim. İlk örneğimiz articulatio plana, yani yassı, yani düz eklemlerimiz. İki eklem yüzü de düz ve bunların bir ekseni yok. Bunların hareket yeteneği sadece birbirleri üzerinde kayma hareketi. Gösterelim. Bakın bu vertebra ile şu vertebra arasındaki eklemi göstereceğim. Bakın bunun eklem yüzü şurası. Şunun eklem yüzü şurası. İşte bu articulatio plana. Bakın şurada da var aynısından. Şurada da var. Şurada da. Bunların çok az hareket yetenekleri var. Tek tek hepsinin az yetenekleri var. Ama hepsi birlikte hareket ederse sırtımıza fleksiyon ve ekstansiyon güzel bir hareket yeteneği sağlıyorlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi bir şey yani. Bir sonraki tip trochlea, yani menteşe tipi. Bakın şurada örneği de görmekteyiz. Şöyle bunun içine girmiş ve öne doğru şuraya ve şöyle hareket yeteneğine sahip. Aynısı bakın şurada bakın. Burası zaten trochlea humeri ismi o. Yani ismini de zaten şeklinden alıyor. Bunun girdiği yer burası. Bunun üzerinde fleksiyon ve ekstansiyon hareketi yapabiliyor sadece. Yani transvers eksen. Ginglymus tip, trochlea, menteşe tipi. Bir sonraki de trokoid. Tekerlekten aklınızda kalsın. Tekerleğe benziyor ya ismi. Tekerlek gibi böyle rotasyon hareketi yapacak. Bakın şu tekerlek şu bulunduğu yerde böyle dönecek. Vertikal eksende şöyle dönecek veya şöyle dönecek. Bu da bize ne yeteneği sağlayacak aslında? Avuç içlerinizi yukarı kaldırın. Sonra avuç içlerinizi yere bakacak şekilde çevirin. İşte bunu sağlayan hareket bu. İşte ön kol kemiklerimizden olan radiusun ulna ile yaptığı eklemde bu rotasyon hareketi yapması bize bu yeteneği sağlıyor. Bir sonraki eklem tipimiz bikondil. Kondil şu demek, kemiğin ucundaki yumru. Bir, iki tane. İki tane kondilli. Bu birinci kondil. Bu ikinci kondil. İşte eklem tipi yine yüzlerine göre isimlendirdiğimiz için. Bunun nasıl yeteneği var? Transvers eksende bu diz eklemi bu arada. Burası uyluk kemiğimiz. Bunlar da bacak kemiklerimiz. Burası diz eklemi. Diz ekleminde fleksiyon ve ekstansiyon yapabilirim. Aynı zamanda fleksiyondayken de çok hafif rotasyon hareketi yapabilirim ama çok hafif. Bir sonraki tip elipsoid tip, yani kondillaris. Diyor ki burada eklem yüzleri elipsoid diyor ama ben elipsoide çok benzetemedim. Radius kemiğimiz ile el bileği kemiğimiz arasında oluşan ekleme elipsoid deniyor. Ne tür yetenekler var? El bileğinize ne tür hareketler yaptırabiliyorsunuz? Fleksiyon, ekstansiyon, abduksiyon, adduksiyon hareketleri yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bir sonraki de sella, yani eğer tipi.
Bir uç eğer konveks, diğeri de konkav, eğer tipi. Bu da baş parmağımızın el bileğiyle yaptığı eklem sella tipi. Fleksiyon, ekstansiyon, abduksiyon ve adduksiyon hareket yetenekleri var. Gelelim oynar eklemin en geniş hareket yeteneğine sahip eklem tipi yani sferoid tip. Şöyle burada omuz eklemini görmekteyiz. Kalça eklemi de bu tip oluyor. Şurası kol kemiğimizin kaputu yani başı. Bu da kürek kemiğimizin cavitas glenoidalis eklem yüzü. Ben buraya ne demiştim? Labrum geliyor demiştim değil mi? Burayı hem genişletiyor hem de derinleştiriyor. Uyumu sağlıyor. Sferoid tip de böyle. Oynar eklemlerimiz hareket yeteneklerine sahip oldukları gibi şöyle bir risk de var. Çıkma riskleri var. Çünkü aralarında boşluk var. Peki biz eklemlerimiz sürekli çıkıyor mu? Hayır. Çıkmasını engelleyen şeyler neler? Onlardan bahsedeceğim. Şimdi gelin diz eklemi üzerinden bunu görelim. Öncelikle kemikler arasındaki şekil uyum, bu şekil uyumu bunlardan biri. En önemlisi değil ama. En önemlilerden biri şurada bir boşluk var ya. Ben eklem boşluğundan bahsetmiştim. Burada negatif bir basınç var. Atmosfer basıncından daha az. O yüzden buradaki iki kemiği hep birbirine doğru çekiyor. Pozitif basınç sizi iter, negatif basınç çeker. İşte negatif basınç bu iki kemiğin bir arada durmasını sağlar. Bir sonraki şey kapsül. Bu kapsül iki kemiğin bir arada kalmasını sağlar. Bir sonraki şey ligamentler. Başka kas tendonları. Bunların hepsi luksasyonu yani çıkığı önlemeye yarayan yapılarımız. Bahsetmediğim bir şey kaldı mı? Kas tendon, eklem yüzü, kapsül, negatif basınç. Evet. Kısaca tekrar ediyorum. Eklemlerimiz vardı. Oynamaz, yer oynar, oynar. Oynamazlardan 3 tanesinin üstünde durdum. Sindesmoz, gonfozis, bir de sutur. Yarı oynarda da 2 tip vardı. Sinkondroz ve simfizis. Oynar eklemlerimizde de 6 tip var. Plana tip düz, trohlea, trokoid, elipsoid, sellar ve sferoidden bahsettim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda size kaslar hakkında genel bilgi vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.